Türev mantığına baktık. Şimdi türevle alakalı çok söylenen bir şey hakkında konuşalım. Türev alındığı noktadan geçen tanjant çizgisinin eğimine eşittir. Neden peki böyle bir şey var? Hani bunu ezberlemek yerine kendimiz bir mantığımızı oturtmaya çalışalım. Şimdi en başta eğim nedir ve onu konuşalım. Diyelim ki benim elimde bir e, fonksiyon var. E, y eşittir iki x fonksiyonu olsun bu. X bir birim değiştiği zaman, x mesela bir olduğu zaman y iki oluyor. Bir birim değişti. Bu iki birim değişti. Eğimin tanımı şu. Delta y bölü delta x. Sen delta, sen x'i ne kadar değiştirsen y ne kadar değişir. Mesela x'i bir birim değiştirdin, y kaç birim değişecek? Bana bunun oranını veriyor. Benim zaten türevde yaptığım şey de buydu. Normalde ne yapıyordum? Bir x noktam vardı. Ben buradan dx kadar gidiyordum. Normal noktamdaki değerden bunu çıkartıyordum. Bölü dx'e bölüyordum. Bunu df bölü dx olarak yazabiliriz demiştim. E burada ben x'i sıfıra, delta x'i sıfıra götürdüğümde dx'e yazıyordum ama normalde hesapladığım şey delta f bölü delta x'ti. Zaten x'teki değişim f'te ne kadar bir değişime sebebiyet veriyor onu buluyordum. Sadece delta x sıfıra doğru giderken ikisini hesaplıyordum. Ama yine türev zaten bana eğimi veriyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ben burada x noktasındayım. X artı dx'e göre ben türev bakıyorum. Yani ileriye doğru türev bakıyorum. Ama x eksi dx ile aynı şeye mi sahip? Onu garantileyen bir şey yok. Şimdi ben ileriye doğru gittiğimde yönelimine bakmış oluyorum. X'i değiştirirken f ne kadar değişecek diye bakıyorum ama arkaya doğru bir hesaplamam yok. Ama ben bu türevi aldıktan sonra zaten şeyin tanımında işte oradaki geçen tanjantın bunun eğimine eşit olması, tanjantın eğiminin buradaki türeve eşit olması bana şunu sağlıyor. Ben bu noktadan çok çok küçük bir değişiklik arka tarafa doğru da yapacaksam, sol tarafa doğru yapacaksam da ben bu türevi kullanabiliyor olacağım. Zaten bir şeyin burada tanjant olması demek şu demek, o noktada ona değiyor ve teğet bir şekilde geçiyor. Şimdi bu tanımın doğru olması için fonksiyonuma bu noktada değmesi lazım. Çok çok zoom yaptığınız zaman zaten bunun sağında ve solunda kalan dx kadar farklı olan noktalardan da geçmesi gerekecek. Çünkü trend çok değişirse buradaki yapı zaten böyle bir düz bir çizgi gibi değil, şöyle zikzak yapan bir şey gibi olur. Şöyle düşünün. Ben x noktasındayım. X artı dx noktası burada. X artı dx noktası bu, burada. X eksi dx noktası burada. Ben böyle gidiyorum. Buraya geldim. E bu zaten tanjant olamadı oraya. Düz bir şekilde geçemedi. Çünkü çok çok yakın bu noktalar. Oradan o doğrunun geçmesi lazım gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu tanjant durumun doğru olması için arkaya doğru türeviyle ileri doğru türevinin aynı olması lazım zaten buradan gördüğüm gibi. Yoksa böyle bu düz bir çizgiyi elde edemiyorum. Peki öyle bir şey mi? E, gerçekten ileri doğru türeviyle arkaya doğru türevi aynı mı? Onu bir sıfırdan çıkarmaya çalışalım mantığımızla. Şimdi burada eksi dx'lerle falan uğraşmamak için şöyle düşünelim.
Ben burada xi noktası gibi düşünün bunları. Xi eksi dx, xi artı dx bakacakken bunları şöyle bir dönüşüm yapayım. Aynı noktalar olacak, sadece adlandırması değişecek. En soldakine xc desem, ortadakine xc artı dx desem, buraya da xc artı iki dx desem. Aynı şey oluyor. Sadece xi eksi dx'e xc dedim. Ona göre öbürleri de değişti. Sadece adlandırma değişti. Aynı noktalar. Şimdi o zaman bunların arkaya ve öne doğru türevin aynı olması için xc'den xc artı dx'e giden doğrunun eğimiyle xc artı dx'e xc artı iki dx'in arasında giden doğrunun eğiminin aynı olması lazım. E çünkü eğim aynı olmazsa zaten buradan buraya böyle geldim, buradan buraya böyle geldim olur. Bu düz çizgiyi elde edemem. E peki bunu nasıl deneyeceğim? E zaten şeydi, türev bana eğimi veriyordu, onu görmüştüm. X'in farklı farklı türevlerine bakalım. Nasıl bakacağız? Bu arada buradan buranın eğimiyle buradan buranın eğimi olması bana şunu da sağlıyor. Buradan xc artı iki dx'e giderken ki eğimimin de aynı olması lazım. O, çünkü diyor ki bu tamam, en baştan en sona kadar düz bir çizgiyle gideceğim diyor. Onu deneyelim. Xc artı iki dx eksi x fxc bölü iki dx. Buradan buraya kadar giden şeyin doğrunun eğimini bu bana veriyor. Bu düz bir çizgi olabilmesi için bunun şuna eşit olması lazım. F xc artı dx eksi fxc bölü dx. Şimdi bu, bu ikisi birbirine eşit mi? Bir tanesine iki adım gittim. Fonksiyon değeri de iki adım gitmiş gibi değişti. Ee, ama bunların eşit olup olmadığını bir bakışta söyleyemem. Ama bazı şeyler düşünebilirim. Neden eşit olmasıyla alakalı. Dx'in nerelerde fonksiyona, ya bu fonksiyonun hesaplanmasına, şu ekranda gördüğünüz ifadenin daha doğrusu hesaplaması nerelerde girdiğine düşünelim. İki tane durum düşünelim. Birinci durumda dx tek başına kalıyor ve biz bunun karesini falan alıyoruz. Ne demek bu? Mesela orada x artı dx'in karesini almıştık. Ee, x kare artı iki x dx artı dx'in karesi falan gibi bir şey gelmişti. Bölü de dx'li bir şey geliyor zaten. Şimdi burada olan şey şu. Eksi x kare vardı bunun türevinden. Tek başına kalıp ben bunun karesini, küpünü falan aldığım zaman alt tarafta zaten bunun birinci dereceden, yani üstü bir olan, üstünü bir aldım. iki, üç gibi gelmiyor. Kaç adım attım çünkü. Bir şey var. Ben bunları götürdüğüm zaman zaten dx küplü, üzeri dörtlü, beşli bir şey olsa da kendisi sıfır olacak. Neden ben bunu özellikle belirtiyorum? Burası iki dx olsa mesela ben bunun karesini aldığım için bu mesela en başa dört dx kare gibi bir şey getiriyordu. Ama aşağıda iki dx var. Bu katsayı farkı bir fark yaratabilecek mi bunlar arasında? Hayır. Çünkü zaten ben bunları götürdüğümde burada bir dx kaldı ve sıfıra gittiği için bu zaten olaya etki etmeyecek.
O yüzden sen belli bir katsayı adım sayın iki, üç dx falan olduğu zaman onun karesinin küpünü alsan aşağıda dx'li bir şey olacağı için götürdüğün zaman ortada yine dx kalacağı için sıfıra gidecek. Bir etkisi olmuyor. Diyelim ki başka bir şeyle çarpıldı. Üzeri iki, üçlü falan bir durum yok. Ne demek o? iki x dx gibi bir şeydi bu. Ben bunu iki dx aldığım zaman iki x çarpı iki dx oluyor. E ben bunu zaten adım sayısına iki dx'e böldüğüm zaman e bu bunun etkisini götürecek. Sadece eskisi gibi iki x kalıyor. iki x dx'i dx'e bölmekle iki adım attım, onu iki adıma böldüm, aynı şeyi verecek. Şimdi ben buradan şunu görüyorum. Benim dx'imin hesaplanmaya girdiği yerler zaten ya kendisinin karesi küpü geldiği gibi yerler veya tek başına kaldığı yerler oluyor. Tek başına kaldığında bölü olarak yazdığınızda zaten götürdüğü için nötr hale geliyor. Karesi küpü gibi aldığınız zamanlarda da götürünce dx kaldığı zaman sıfıra gittiği için etki etmemiş oluyor. O yüzden ben yani iki adım gitsem de D, iki, dx ile sadece tek bir dx adımı gitsem de bu iki fonksiyonun değeri eşit olmuş oluyor. Buradan ben şunu görebilmiş oldum o zaman. Ben yani iki dx'i ben buradan götürsem de tek dx'i götürsem de aynı türevi elde ediyorum. Türev zaten bana burada df bölü e, delta f bölü delta x'i veriyordu. Çünkü e, delta x değişimi delta f değişimini inceliyorum. Sadece x'ler çok küçükken. O zaman ben bu şöyle söyleyebilirim. Bunların ikisinin eğimi eşit. O zaman bunların ikisinin eğimi eşitse ben belli bir noktada bakıyorsam gerçekten ben bu türevi buradaki teğet gibi düşünebilirim. Çünkü ileriye gittiğimde de geriye gittiğimde de eğimi eşit olacak birbirine. Ben o noktadan yani o zaman bir doğru çıkıyor ve bu üç noktadan geçiyor ve ileriye ve geriye olan eğimi eşit olduğu için evet o buradan geçen teğetin eğimine eşit diyebiliyorum.